Herkese merhaba. İnternetten bir kulaklık aldık. Bakalım deneyeceğiz. Model neymiş, hemen ona bakalım. Kastu model numarası LS B2093. Çok övgüyle söz edildiği için ürünü denemek istedik. Apple ürünlerine kıyasla sesi daha iyi çıktığını söylediler. Hemen kutuyu açtık, bakıyoruz. Evet, kablosu, şarj kablosu ve içerisindeki yedek kulak plastikleri var. Ürün malzeme olarak kaliteli duruyor. Henüz denemedik ama sesinin güzel çıktığını söylediler. Denedikten sonra yorumlar kısmında bununla alakalı deneyimlerimizi yazarız. Şu anlık video bu kadar.